Ay, bu kör olası pabuçlar ayağımı vurdu. Yürüyemeyeceğim, bir taksi tutalım.
Tutalım yavrum. Hasılat iyi bugün ama.
Ben hasılattan çok bu aptal kıyafetten kurtulacağıma seviniyorum. Nasıl böyle giyinebiliyorlar anlamıyorum.
Buyurun.
Aa, ne yapıyorsun, delirdin mi?
Taksi tut demedin mi? Bir de araba parası mı vereceğiz yani, buyurun.
Sen çıldırmışsın.
Senin yüzünden.
İsterseniz toplantıyı iptal edelim Faik Bey. Sayın Müsteşara ayıp oluyor.
Bilmem ki. Bir viski daha almaz mısınız?
Hayır, teşekkür ederim.
Oğlunuz gelmiş efendim.
Kızım hemen toplantı salonuna al.
Baş üstüne.
Buyurun gidelim. Buyurun.
Çok mu geç kaldım?
Hayır, her zamanki gibi.
Günaydın.
Günaydın Metin Bey, bir dakika efendim. İzin verirseniz üstünüzü aramam gerekiyor.
Niye, ne lüzumu var?
Biliyorsunuz babanızın kesin talimatı. Dikkatiniz işte olmalıymış.
Peki peki, ara bakalım.
Ben emir kuluyum efendim. Lütfen kusura bakmayın.
Tamam mı?
Tamam. Gidebilirsiniz.
Herkese merhaba. Affedersiniz geciktim. Yolda araba bozuldu, trafik malum, taksi bulunmuyor. İyice tıkanmış, iki kamyon çarpışmış, polisler, çekiciler, ben orta yerde şaşkın bir vaziyet, ne yapacağımı yani baba.
Tamam, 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 otur. Sayın Müsteşar, biliyorsunuz yeni lastik fabrikamız bugün açılıyor. Bu fabrikayla beraber holding kuruluşlarımızın sayısı...
35 efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, 35'e ulaştı. Mutlu bir tesadüf sonucu oğlum Metin de bugün 35 yaşına girdi. <laughs>
Oo, maşallah bağışlasın.
Bu yüzden fabrikayı doğum günü hediyesi olarak oğluma armağan ediyorum. Benden sonra yerime geçeceğine göre yavaş yavaş işe alışması lazım, değil mi?
Haklısınız efendim.
Çok isabetli bir karar.
Buyurun.
Devlet desteğiyle girişeceğimiz traktör fabrikası işi için hazırlanan fizibilite raporunu okuyabilir miyim?
Buyurun.
Fabrika, Tekirdağ'a bağlı Vize ilçesinin kuzeyinde satın alınmış olan 10 dönüm arazi üzerinde kurulacaktır. Temel atma hazırlıklarına şimdiden başlanmıştır. Altyapı tesisleri güvenilir bir firmaya ihale edilmiş olup 6 ay gibi kısa bir süre içinde bitirilip diğer tesislere başlanacaktır. Kredi konusuna gelince bankalarla bu konuda gerekli bağlantılar sağlanmıştır. Bu arada üretimle ilgili piyasa araştırması da ayrıca yaptırılmıştır. Bu raporlar tamamlandıktan
İyi yere park ettim ama. Burada araba hiçbir şey olmaz.
Daha ne olsun teybi yürüttün.
Soyulmuş hissini vermek için.
Şuradan bizimkilere bir şeyler alalım.
Ne mesela?
Çikolata, lokum.
Çalacağız değil mi?
Hayır, parayla alacağız.
Senin bazen gerçek bir hırsız olduğundan şüpheleniyorum. <laughs> Hadi gel.
Papatyalar, taze papatyalar, çiçek, taze papatyalar, papatya.
Aferin, çalışın bakalım.
Ne haber?
Hoş geldin hala. Hala ne getirdin bize?
Alın bakalım çikolata, bu da sana.
Enişte sen ne getirdin?
Ne eniştesi, terbiyesiz.
Olacak ama.
Olmayacak.
Bak yeğenlerin de yakıştırıyor. Gel bırak şu inadı. He de.
Sen benim abim sayılırsın.
Ama beşik kerti değil miyiz?
Ben inanmam öyle demode şeylere.
Bakar mısınız?
Ah, buyurun efendim.
Buyurun efendim.
Bir demet kasımpatı istiyorum.
Hay hay tabii tabii hemen vereyim efendim, hemen vereyim. Bir dakikanızı rica edeyim. Kasım patını bulmamız lazım. Evet bu karanfildi galiba. Burada papatya,
Ah, hanımefendi, çantanızdan
kasım patı.
Ah, çok teşekkür
düşürdünüz.
Evet kasım, tamam.
ederim. Ne kadar?
<laughs> 3000 lira efendim.
Hayır, 1000.
Evet 1000 lira efendim. Teşekkürler. Çok çok teşekkürler. Gene bekleriz.
Çok ayıp. Dükkanda böyle şeyler yapılmaz. Hem size çikolata verdim ya, onu yiyin. Nineniz nerede?
Nerede olacak? Her zamanki gibi parkta fal bakıyor.
Öyle mi?
Bülent, 2 dakika dükkana göz kulak olur musun?
Ha.
Biz çocuklarla ninemin yanına gidiyoruz.
Tabii canım, tabii tabii. Oldu oldu. Oldu, güle güle, güle güle.
Hadi yürüyün bakalım.
Evet.